Merhaba, ben geldim. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır aklımda YouTube'a girmek vardı aslında. Yani yaptıklarımı paylaşmak istiyordum. Az çok evde bir şeyler yapıyorum. Ee, ama maalesef o enerjiyi, o cesareti toplayamadım. Kendime birazcık korktum açıkçası. Sonra bir anda bir gaza geldim. İçimden böyle bir istek geldi. Ben de hazır bu gelmişken dedim ki hadi ne duruyorsun o zaman Buse'cim, kalk da bir şeyler yap. Zaten evdesin. Yapacak başka bir şey yok. O yüzden bugün bu videoyu çekme kararı aldım. Kanalı açma amacım kendimi öğrenirken e, deneyimlerimi burada paylaşmak. Hiçbir şey yüzde yüz doğru yaptığımı asla ama asla iddia etmiyorum. E, şu an için net bir fikrim yok ama işte tarifler, yani benim kendi evde yaptığım reçeteleri, işte tarifleri beraber yapalım diyorum. İşte evde birkaç bir şey boyuyorum, işte onları yaparken çekerim belki bir şeyler. Keyif aldığım zamanları, yapmaktan keyif aldığım şeyleri burada da paylaşmak istedim. İşte gerek ileride benim için bir anı olarak kalması aslında benim için çok anlamlı bir şey. Ee, o yüzden de aslında bu kadar istedim böyle bir şey. Bugün dedim ki kanala benim çok sevdiğim bir şey yaparak başlayalım. Starbucks'taki ahududulu beyaz çikolatalı cheesecake'i ben çok seviyorum. Starbucks'a çok fazla gitmiyorum ama gittiğim zamanlarda mutlaka yiyorum. Gerçekten çok beğeniyorum. Elimde bir reçete var. İşte bulduğum, birkaç tane bulduğum reçeteyi birleştirerek kendim doğru olduğunu düşündüğüm bir reçete çıkarttım ortaya. Aslında beraber deneyip göreceğiz. Daha önce de yaptım ama daha önce bu reçeteyle yapmamıştım. Direkt gördüğüm bir reçeteyi denemiştim. Çok güzel olmuştu ama bu sefer dedim ki hani birkaç tane gözüme çarpan reçete oldu ve onları böyle birleştirdim. Kendim birazcık karma yaptım. Öyle bir şey yapıp denemek istedim. Bakalım bugün nasıl olacak, sonucu nasıl olacak? Açıkçası ben de sizinle beraber göreceğim. E, şimdi sosumla başlayacağım. İlk önce e, sosum için burada yüz yetmiş gram donmuş ahududum var. E, taze bulabilirsiniz. Tabii ki taze kullanmanız çok daha güzel olur ama taze bulmak gerçekten çok zor. O yüzden yüz yetmiş gram e, ahududu ya da işte frambuaz. Bunu tencereme döküyorum. Herhangi böyle bir tencereye koydum. İçine iki yemek kaşığı şeker koyacağım. Şöyle iki yemek kaşığı şeker üstüne döküyorum. Ve daha sonra içine birazcık da limon suyu sıkıyorum. Şöyle.
Çok değil. Yani ne kadar diyeyim? Bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı falan da limon suyu sıktım. Şimdi geldim. Bunu ocağa koydum. Bunun birazcık kaynatacağım. Böyle bunları güzelce karıştırarak böyle ezeceğim. Ee, ezdikten daha sonra içine bir tepeleme çay kaşığı nişastam var. Bir de e, bir yemek kaşığı suyumu karıştırıp içine onu ekleyeceğim. Birazcık da onunla pişireceğim. Daha sonra sosumu soğumaya bırakacağım. Şimdi bu güzellik kaynamaya başladı. Böyle güzelce şey yaptım. Ezdirdim içindeki ahududuları. İçine dediğim gibi nişastamı ekledim. Nişastalı suyumu. Birazcık da böyle kaynatacağım. Çok değil, birazcık kıvam almasını istiyorum. Daha sonra bunu soğumaya bırakıyorum. Şimdi e, cheesecake'imin tabanını hazırlıyorum. Cheesecake'imin tabanı için ben de gerekli olanlar bir paket, bir buçuk paket burçak bisküvi, e, yetmiş gram tereyağı, e, kırk gram da şekerim var burada. Şimdi bunu koyuyorum. Ben çektim önceden burçaklarımı burada uğraşmamak için. Sonra tereyağımı, ups, sıçrattım. Biraz beceriksizim şu aralar. Heyecanlandım biliyor musunuz? Çok heyecanlıyım. Birazcık da komik. Eskiden küçükken böyle yemek yaparken kendi kendime konuşurdum. Aynı şu an onun gibi hissediyorum aslında. Kamera bana bakarken daha gergindim de şu an o kadar gergin değilim Allah'tan. Bunu böylece bunu güzelce yediriyorum şimdi. Tamam. Şöyle. Bu yedi güzelce bunu. Gayet güzel. Şimdi bunu e, bu arkadaşa koyacağım. Yaklaşık yirmi altı santimetre çapında bir e, kepçeli kalıbım var. Altına falan hiçbir şey koymuyorum. Aslında koyuyordum ben. Yağlı kağıt koyuyordum altına ama birkaç video izledim bunun için. Genelde koymuyorlar. Ben dedim ki ben de öyle yapayım. Deniyorum şu anda tamamen. Bunu buna şöyle döküyorum güzelce ne. Şöyle bir yaydırıyorum. Şunu ittirelim. Şöyle. Şöyle yavaş yavaş bastırmaya başlıyorum. Bu arada ben e, cheesecake'i böyle kenarlarına da böyle birazcık daha kaldırdığımız zaman bu altındaki burçağımı ben daha çok seviyorum ama bu sefer böyle yapmak istedim. Diğer türlü aslında ben daha çok seviyorum. Hem görüntü olarak daha hoş olduğunu düşünüyorum. Hem de daha çok bisküvi bence. <laughs> Çok daha güzel. Evet, şöyle şöyle güzelce bastırıyorum.
Bu arkadaş oldu. Şimdi bu arkadaşı ben önceden ısıttım. yüz yetmiş derecelik fırına bir on on beş dakika atacağım. Böyle birazcık kızarmasını, yani birazcık böyle bir çıtırdamasını istiyorum. on on beş dakika yaklaşık. on beş dakika belki çok olabilir de. Hadi on dakika diyelim. on dakika bir getiriyorum ben bunu bu arkadaşı. Şimdi cheesecake'imin iç harcını hazırlıyorum. Bunun için beş yüz gram labneye ihtiyacım var. Ben böyle. Daha doğrusu labne değil. Ee, bu labne gibi labnelerin yanında satılan beyaz peynir diye geçen krem peynir gibi aslında. Ama o böyle beyaz olarak geçen arkadaşlar var. Ondan kullanıyorum. Labne kullanmıyorum. Yani bu labne değil aslında. Ondan birazcık krem peynir diyebiliriz. Taze beyaz peynir, krem peynir gibi geçiyor. Ondan koyuyorum. Şimdi e, içine şekerimi ilave edeceğim. Ne kadar şekerim var? yüz otuz beş gram şekerim var. E, bir su bardağın üçte ikisi kadar bir şeker bu. Bunu da böyle döküyorum. Daha sonra şuradan çırpıcımı alıyorum. E, mikser kullanmıyorum. Çünkü şeyi, cheesecake'in iç harcını ne kadar az çırparsanız o kadar iyi. Tabii bu krem, yani labne kullansaydım birazcık daha sulu olduğu için çırpması daha kolay olacaktı ilk başta. Ama bu bir, bir tık ilk başta zorluyor gibi sonra hallediyorsunuz. Şöyle bir kremsi kıvam alana kadar çırpıyorum. Şimdi içine ne ekliyorum? İçine burada yüz gram kremam var. O yüz gram kremamı ekliyorum. Şöyle. Daha sonra seksen gram süzme yoğurdum var. seksen gram süzme yoğurdum da ilave ediyorum içine. Şöyle alalım. Bunları böyle yine bir çırpıyorum. Şimdi içine unumu, burada yirmi beş gram un var. yirmi beş gram unum. Ee, ve yani eğer sıvı vanilyanız varsa kullanabilirsiniz. Keşke ben de olsaydı vanilya üstüm. Ama vanilya üstüm olmadığı için normal şekerli vanilya kullanıyorum. Bir paket on gram yani. Onu da döktüm içine. Şöyle bir karıştırıyorum. Ne kadar az çırparsanız cheesecake'i o kadar güzel. Çok hava almasın. Yani karışsın yeter. Daha fazla çırpmayın. Şimdi içine yumurtaları ekleyeceğim. Yumurtaları ekledikten sonra da bu beyaz çikolatayı eritip sonra en sonunda beyaz çikolatayı koyacağım içine.
Teker teker kırıyorum. Bir tanesini kırıyorum. Onu şöyle bir çırpıyorum. Şimdi ben çikolatamı erittim geldim. E, çikolatanızı benmari usulü de eritebilirsiniz. Mikrodalgada da eritebilirsiniz. Ben genelde mikrodalgada eritiyorum. Ama mikrodalgada eritirken de çok dikkat etmek gerekiyor. Allah! Tebrik ediyorum kendimi. Mikrodalgada eritirken çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü şey, yani çok çabuk yanabiliyor çikolata. Böyle kontrol etmek gerekiyor. Hı hı. Çok güzel tadı. Sıkıntı yok. Şurayı bir sileyim de. İşte yapalım. Beyaz çikolatamı ekledim. Son artık böyle karışacak. Bu arada beyaz çikolatam yüz yirmi gramdı. Yaklaşık kare paketlerle işte iki paket falan oldu. Harcım hazır. Şimdi ben ne yapıyorum? Bunu kenara alıyorum. Şöyle alsam yeterli. Bu arkadaş istediğim gibi kızardı. Onu fırına böyle attım güzelce. O gayet güzel oldu. Şimdi şunu çıkartacağım içinden. Yaklaşık on dakika bekledi. Dediğim gibi yüz yetmiş derecede on dakika bekledi. Alt üstte bekledi ama. Ee, fırınımı şimdi fanlıya aldım. Şimdi birazcık bundan dökeceğim. Döktükten sonra şu şuraları bir tık yayıyorum. Çünkü neden şimdi söyleyeceğim. Alıyorum da çünkü bu yaptığımız sos var ya, o yaptığımız sosta yani ara kata da koyacağım. Bir tek, bir tek üst kata koymayacağım. Şöyle. Yaptığım sos çok güzel oldu bu arada. Do-, dolaba falan atmadım. Dışarıda sadece ılımasını istediğim için dolaba falan hiç atmadım. Şöyle şöyle. Böyle biraz biraz döküyorum. Tadı çok güzel olmuş. Böyle hafif ekşili tatlılı ben çok seviyorum. İşte beyaz çikolata olunca bunun ekşisi çok güzel bence. Şey verecek. Şöyle biraz koydum işte göz kararı. Üstte de kalsın. Çok abarttım sanki gibi geldi ama. Şöyle biraz koydum işte. Şimdi önce onların üstlerini kapatıyorum. Ki dökerken karışmasın. Evet. Ya kendimi gerçekten böyle, ee, şeydeymiş gibi hissediyorum.
Yemek yarışmasındaymış. Yemek tarifi, yemek yarışmasında, yemek programında tarif veriyormuş gibi hissediyorum. Çok eğlenceli bir şeymiş bu. Küçükken de çok yapardım. Ben küçükken hep öyle yapardım. Küçükken böyle saçma sapan yemekler yapardım. Saçma sapan bu, bunu dediğim zaman ilkokulda falanım. Böyle portakalların kabuklarını doğruyorum falan. Anneannem bakıyordu bana o zaman. Portakalların kabuklarını topluyordum. Portakalları böyle <laughs> soyup kenara koyuyordum. Kabuklarını doğruyordum. İşte baharatlarla falan bir şeyler yapıyordum. Bunu koydum. Şimdi sizi birazcık daha yakına aldım. Ee, ne yaptım? Bir tane çöp şiş alıp geldim. Artık böyle. Son. Şimdi böyle böyle. Bu frambuaz sosundan. Frambuaz ahududu aynı şey. Böyle böyle koyuyorum. Bir şey diyeyim mi? Ya o kadar çok canım çekti ki <laughs> gerçekten. Şu an böyle bir an önce pişse de yesem modundayım. Çok canım çekti. Ya ben diyetteyim. Yaklaşık bir haftadır falan. Öyle çok tatlı yemiyorum yani. Yiyorum. Yalan değil. Yiyorum da değil. Kendime bir tane kek yaptım. Diyet bir kek. İçinde şeker yok. Tam buğday unu var. Ya ondan yiyorum. Bence o da tatlı sayılmaz. Çünkü sadece kakao tadı alıyorum. Bal koydum içine şeker yerine. Hmm, hiçbir şey demedi yani. Asla. Böyle koydum. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle artık nasıl şekil vermek isterseniz. Yani amacımız şöyle birazcık dağılsınlar. Şöyle o böyle güzel rengi görelim her yerde. Çünkü çok güzel, çok güzel bir cheesecake oluyor. Şöyle. Kenarları da. Tamam. Şimdi bu arkadaş tamam. Ee, ben bunu fırına göndereceğim. Dediğim gibi yüz yetmiş derecede alt üst fanda pişireceğim bu sefer. Normalde cheesecake'i böyle bir tepsinin içine oturtup kenarlarına su döküp pişirmeniz gerekiyor. Ama ben öyle pişirmeyeceğim. Çünkü ne zaman öyle pişirsem bu cheesecake'in tabanı bir şekilde su aldı. Ne kadar etrafını folyoyla sarsam da aldım. Onun yerine fırının alt katına içinde su dolu olan bir kap koyacağım. Öyle deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bunu götürüyorum. Yaklaşık elli elli beş dakika falan fırında tutacağım. Bu zaten. Yine ben geldim. Cheesecake'im pişti ama birazcık üstü birazcık kızarmış. Ee, böyle olmaması gerekiyordu. Bildiğinden şaşmayacak mısın? Normalde yüz elli derecede falan pişirdiğim cheesecake'i yüz yetmiş derece yaptım. Günaydınlar. Ee, diğer sabahtan size merhaba diyorum. Ben ne yaptım? Cheesecake'imi bir gece dinlendirdim. Şimdi tadına bakacağım. Bir de son çektiğim videonun, yani son bundan önceki kısım kesilmiş. Çünkü kameramın hafızası dolmuştu. Şu anda şarjım çok az, umarım bitmez. Önce tadına bakacağım. Sonra size birazcık konuşacağım. Sonra bay bay diyeceğim. Şimdi tadına bakacağım. Şimdi bak.
Efsane olmuş. Öyle yanık gözüktüğüne bakmayın. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Şimdi bakıyorum. Çok güzel olmuş tadı. Deneyin, denettirin, yapın. Efsane güzel bir şey. Bunu deneyin. Çok güzel. Şimdi birazcık konuşmak istiyorum. Ee, videonun ilk başını editledim. Editlerken fark ettim ki çok fazla beden dilimi kullanmışım <laughs> ve çok komik gözüküyor. Bir de konuşamıyorum çoğu zaman. Yine aynısını yapıyor olabilirim. O yüzden lütfen beni mazur görün çünkü gerçekten çok heyecanlıydım. Eğer beni desteklerseniz videolarımı, videomu izleyip e, beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bu beni çok mutlu eder. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.